Our hearts beat to the city.
Merhabalar, Survivor 2025 yarışması heyecan dolu bir bölümle ekrana geldi. Survivor 2025 yarışmacılarının hayatları da merak edilir oldu. Bu videomuzda Survivor 2025 yarışmacılarının sevgili ve eşlerini derledik. Ekranda ilk kez izlediğimiz gönüllüler takımı yarışmacıları hakkında da kısa bilgiler hazırladık. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dileriz.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
İsmail Balaban. İsmail Balaban, İlayda Şeker ile evlidir. İlayda Şeker de eski Survivor yarışmacısıdır. Çift 2021 yılında Survivor'da takım arkadaşıydı. Yarışmadaki arkadaşlıkları daha sonra aşka dönüştü. Yarışmadan sonra sevgili olan çift daha sonra evlendiler. Çiftin mutlu bir evlilik hayatı vardır.
Now the morning is the afternoon.
Ayşe Yüksel. Ayşe Yüksel, Sercan Saray ile sevgilidir. Çiftin 2 yılı aşan mutlu bir ilişkisi vardır. Ayşe Yüksel sevgilisiyle verdiği pozlar ve beraber çektiği videolar sosyal medyada ilgi görmektedir.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Yusuf Yıldız. Survivor yarışmasına yedeklerden dahil olan Yusuf Yıldız, Rümeysa Çelik ile evlidir. Çift geçtiğimiz yıl evlenmiştir. Sosyal medya hesabından paylaştıkları çift videoları ile beğeni toplamaktadır.
We're gonna be two hearts running wild.
Batuhan Karacakaya. Batuhan Karacakaya, Sinem Akar ile sevgilidir. Çiftin 2 yılı aşan bir süredir mutlu bir ilişkisi vardır. Efecan Dianzenza. Efecan Dianzenza, Duygu Dianzenza ile evlidir. Çift uzun zaman sevgili olup sonra evlendiler. İkili kızlarına Anka ismini verdiler. Çiftin mutlu bir aile hayatları vardır.
And we'll stay young forever. We'll never.
Zeynep Alkan. Zeynep Alkan şu an bekardır. Zeynep Alkan'ın eski sevgilisi Wesley Pabis'tir. Hollandalı sevgilisi Wesley Pabis ile ayrıldığını geçen yıl açıkladı.
The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Adem Kılıç. Adem Kılıç şu an bekardır. Adem Kılıç, nişanlısı Nil ile çok yakıştırılıyordu. Evleneceği beklenen çift ani bir kararla yollarını ayırmıştır.
Our hearts beat to the city streets. We began to
Göksu Küçükali. Göksu Küçükali, Berkay Terzi ile sevgilidir. Genç çift mutlu pozlarını paylaşmaktadır. Göksu Küçükali 1997 doğumludur. Çeşitli spor dallarında yer almış ve fitness ile ilgilenmiştir.
It's young, And it's just begun as she puts her hand in mine.
Sema Aydemir. Sema Aydemir şu an bekardır. Sema Aydemir'in eski eşi Eşref Apak'tır. Eşref Apak milli çekiç atma sporcusudur. 2017 yılında Eşref Apak ile boşanmışlardır. Bu evlilikten Ali Aydemir Apak adında bir oğlu vardır.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Barış Murat Yağcı. Barış Murat Yağcı şu an bekardır. Barış Murat Yağcı eski sevgilisi Survivor 2020 yarışmasında tanıştığı Nisa Bölükbaşı'ydı. Sonrasında kısa süre yabancı model Laura Seline ile aşk yaşadı. Başka da medyaya yansıyan herhangi bir ilişkisi olmamıştır.
The glass so loud as the hours pass.
Serenay Aktaş. Serenay Aktaş şu an bekardır. Serenay Aktaş'ın eski sevgilisi oyuncu Kenan Acar'dır.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Batuhan Gökgöz. Survivor Gönüllüler Takımı yarışmacısı Batuhan Gökgöz, Yağmur Menteş'le sosyal medyadan fotoğraflarını paylaşmaktadır. Sevgili oldukları iddia edilmektedir. Çift sevgili mi yakın arkadaş mı henüz bilinmemektedir. Batuhan Gökgöz, 1997 yılında dünyaya geldi. Milli atlet, engelli koşu dalında Türkiye şampiyonluğu kazandı. Atletizmdeki başarısıyla dikkat çekmiştir. Yağmur Banda. Yağmur Banda şu an bekardır.
The moonlight, summer sky.
Tuğba Yeni. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Tuğba Yeni şu an bekardır. Tuğba Yeni 1995 doğumlu olup 30 yaşındadır. Tuğba Yeni milli atlettir. Bursa Uludağ Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunudur. Tuğba Yeni, Pentatlon Salon Türkiye rekortmeni olarak biliniyor.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
Dilşah Kurt. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Dilşah Kurt şu an bekardır. Fenerbahçe Spor Kulübü boksörlerindendir. Dilşah Kurt, 32. Uluslararası Ahmet Cömert Boks Turnuvası'nda milli forma altında ringe çıkmıştır. 57 kiloda Dilşah Kurt bronz madalya sahibi oldu.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel.
Mevlüt Koçak. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Mevlüt Koçak şu an bekardır. Mevlüt Koçak fitness ve sporla ilgilenmektedir. Mevlüt Koçak, Survivor 2025 yarışmasında iddiasıyla dikkat çekiyor.
Young, and it's just begun as she puts her Hand in mine.
Kübra Avcı. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Kübra Avcı şu an bekardır. Kübra Avcı Antalya'da yaşamaktadır. Kübra Avcı vücut geliştirme ve fitness ile ilgilenmektedir.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Adilhan Numan. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Adilhan Numan şu an bekardır. Adilhan Numan İstanbul Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler okumaktadır. Adilhan Numan çizim yapmakla ve Amerikan futboluyla ilgilenmektedir.
As the afternoon we lay.
Kaan Kazgan. Survivor yarışmasında gönüllüler takımında yarışan Kaan Kazgan şu an bekardır. Kaan Kazgan 1994 yılında Sakarya'da dünyaya gelmiştir. Henüz 9 yaşında kickboksa başlamıştır. Muay Thai Türkiye Şampiyonası ve MMA Türkiye Şampiyonası gibi önemli unvanlar kazanmıştır. Çeşitli dövüşlerde başarılı olan bir sporcu olarak dikkat çekmektedir. Kickbox ve Muay Thai gibi dövüş sporlarında da deneyim kazanan Kazgan, Türkiye'deki dövüş arenasında kendini kanıtlamıştır. Kazgan'ın sosyal medya üzerinde geniş bir takipçi kitlesi bulunmaktadır ve burada sıkça tartışmalara katılmaktadır.
Two hearts running wild.
Melih Altın. Survivor yarışmasına yedeklerden dahil olan Melih Altın'ın eş durumu bilinmemektedir. Kız arkadaşıyla çekilen bir fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşmıştır. Melih Altın profesyonel dansçı, animatördür. Seslendirmenlikte yapmıştır.
The moonlight.
Doğuş Dicle. Survivor yarışmasına yedeklerden dahil olan Doğuş Dicle şu an bekardır. Doğuş Dicle ünlü modeller arasında yer almaktadır. Oyunculuk deneyimi de vardır. Fitness ile uğraşmaktadır.
We'll never have
Videomuz sona erdi. Bu sene hangi takımı tutuyorsunuz? Favori yarışmacınız kim oldu? Survivor 2025 yarışmacıları ile ilgili yeni video gelsin mi? Fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.